Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kargo açılımı videosuyla beraber karşınızdayız. Şimdi direkt açmaya başlayalım. Artık o kadar çok kargo açtık ki sıkıldık yani. İnşallah güzel bir şey çıkar da bu sıkılmamız da geçer biraz. Her taraftan bantlamışlar yine. Bu makas da o kadar kör bir makas ki insanı geriyor. Açıl hadi. Tamam, al bunu sen aç, bunu ben açayım. Aa, bundan slime çıktı. Al bunu sen aç. Makasla açabilir misin? Kutuyu kesebilir misin? Dikkatli ol. Bakalım bundan ne çıkacak. Para biriktirme kumbarası çıktı. 1000 lira mı? 10.000 lira biriktirme. Aynen, 10.000 lira biriktirme kumbarası. Hediye var bir de yanında arkadaşlar. O hediyelere bayılırım. İşte bu çok güzel bir habermiş. Açalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? He, bunun ne olduğunu anladım. Buna şişe takılıyor. Ver, 2 saattir açamadın mı? Ama gerçekten de açılmayacak gibi ha. Bu nasıl bir bantlayış şekli bu? Tadam.
Arkadaşlar şunun rengine bakın.
Simli slime'lar. Düzgündür umarız. Şimdi açalım bakalım. Sağlamlık testi. Oo, inanmıyorum, ağzına kadar dolu.
Arkadaşlar ben de buna bakacağım.
Bayağı katı ama biz bunu ne koyunca yumuşuyordu? İnternetten bakarız. Slime'ların zaten kıvamını değiştirmek için bir sürü teknik olduğu için sıkıntı değil bu. Bu ne? Diğerleri de böyle mi? Açtın mı? Nasıl? Bakayım bakayım. Bu daha yumuşakmış.
Ay.
Evet arkadaşlar. Birbirinden güzel slime'lar.
Arkadaşlar böyle.
Kutusuna geri koysana, şimdi slime videosu çekmiyoruz ya. Kutu açılım videosuydu bu arkadaşlar. Burada da 10.000 lira biriktirme kumbarası. Buradaki üstünde yazan sayılardaki paraları her attığınızda üstüne bir çizgi çekiyorsunuz. Bütün hepsi çizgiyle dolduğunda da toplamda 10.000 lira birikmiş oluyor. Bunu da açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi para buradan atılıyor. Öyle çok başka bir olayı yok. Kumbara. Evet arkadaşlar, bu kutu açılım videosunun sonuna geldik. Daha gördüğünüz gibi bir sürü kutumuz var burada. Bunların hepsini tek tek açıp videosunu çekeceğiz. Bir dahaki kutu açılım videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.